Arkadan görünümü, kuyruk mili, hidrolik indirme kaldırma, hepsi çamurluk üzerinde mevcut. Şu şekilde hidrolik kolların kaldırma pistonlarını görebiliyoruz. Şu şekilde müthiş bir olay var. Yani genel olarak görüntü olarak çok heybetli bir görüntüye sahip. Keşke benim olabilse dediğimiz traktörlerden. Evet arkadaşlar, şu an John Deere 6R250 traktörün üzerindeyiz. Fuarın en büyüklerinden sayılır. Gerçekten traktör teknolojisi artık farklı bir boyut aldı ve her geçen gün mükemmelleşiyor. Güzelleşiyor. Daha konforlu, daha güzel bir çalışma alanı sunuyor bizlere. Traktörümüzün içi gayet güzel. Traktörümüzün içi gayet konforlu ve rahat arkadaşlar. Göstergeler burada değil. C direği dediğimiz direğin üzerinde. Şöyle gösterelim. Şu C direğimiz, C direğimizin üzerinde. Normal traktörün kullanım ekranı, kontrol kumanda paneli burada. Kontrol joystick'i burada. Joystick'in üzerinde modlar var. A, B ve devir ayarlamaları var. Traktörün hareket durumu var. İleri geri. Oldukça kompakt ve güzel bir yapıya sahip. Çok yani Alman mühendisliği bu işi gerçekten yapıyor yani. Diğer arka tarafında da modlar var tabi bu joystick'in. Hareket joystick'imiz ileri geri 1 2 ileri hızlandırması. Modları A B devir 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 ayarlamaları 1 2 joystick'in bu üzerinde. Şurada yine C ve D olmak üzere ve devir ayarlamaları olmak üzere tekrar düğme konumlandırmaları mevcut. Traktörümüzün el freni burada.
Ondan sonra el gazı her zamanki gibi mükemmel. Diğer otomatik modlar, diferansiyel, kuyruk mili ve multimedya yönetimi burada. Valve çıkışlarının yönetimi burada arkadaşlar. 8 tane valve giriş çıkışı var. Onun harici şu şekilde göstermek istiyorum. Traktörde elektrikli ayna var arkadaşlar. Şöyle hangisini gösteriyor, onu gösteriyor. Şöyle. Onun harici iç tasarım olarak gayet hoş, geniş, geniş ve uzun çalışma saatlerinde rahat bir şekilde kullanılabilecek tasarım harikası bir traktör. Şöyle bir ekranları kapatalım. Hepsini. Evet. Tabi ekran ayarlarının diğer şeyleri yine hepsi sağ elimizin üzerinde. Şöyle göstergeleri tekrar bir daha açalım. Göstergelerimizi açtık. Müthiş bir olay. Şunu kabul edelim. Tamam. Diğer olaylar burada. Joystick atamaları. Tabi buradaki fonksiyonlara joystick'teki fonksiyonlara A, C, D, A, B, C, D istediğimiz herhangi bir fonksiyonu rahat bir şekilde atayabiliyoruz arkadaşlar. Müthiş bir olay.